Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlere plan değişikliğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz deniz akvaryumu kuracağımı belirtmiştim. Normalde bu tanka kurmak istiyordum ama Onur abiyle yaptığımız fikir alışverişi sonrası damacanadan daha küçük olacağı düşüncesiyle bu tankımıza kurmaya karar verdik. Çünkü bu tankımız normalde 40 litre, bu tankımız ve 12,5 litredir arkadaşlar. Yani biraz ufaktı. Biliyorsunuz ki, ya da tecrübeniz var mı bilmiyorum. Deniz akvaryumunda dengeler küçük akvaryumda çok çabuk oynayabiliyor. Bu nedenle biraz daha büyük bir tanka kurmaya karar verdik. Ama şöyle bir sorunumuz var sevgili arkadaşlar. Şimdi tankı açtığımız zaman şurada sump bölümü var. Bunu normalde çıkarmaya çalıştık ama silikonlamışlar sanırım, çıkmadı ve bunu çıkardığımızda da tank biraz daha çirkin gözükeceğinden matkabıma bir uç alıp şuradan kesmem lazım ki ben buraya PS'yi ve ışığı şöyle üstten sabitleyebileyim ve buraya cam kestirdiğimde yine aynı şekilde camı buradan tutmasını sağlayabileyim. Yani büyük ihtimalle şuradan falan takmamız gerekecek. Yani şurayı kesmemiz gerekecek sevgili arkadaşlar. Eğer burayı çıkarabilirsem çok güzel olacak. Eğer çıkaramazsam, kesersem PS'yi buraya takabilir miyim? Ondan endişeliyim. Bir de suyun sirkülasyonu için şelale filtreye ihtiyacım olacak. Bu nedenle şu an planları yavaş yavaş gecikmeli de olsa biraz ertelemeye karar verdik. Zaten bu süre zarfında ben elimdeki eksikleri tamamlayacağım. Tuz alacağım, işte kum alacağım vesaire derken kafam rahat bir şekilde gireceğim buna. Veya onun haricinde elimdeki PS'yi belki satabilirim. Çünkü eğer burayı kesersem şimdi elimdeki PS'de şuradan kaynaklı belki ekleyemeyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü şurada bir çıkıntı var. O engel olacak büyük ihtimalle. Onun yerine şelale filtreli bir PS alabilirim belki, bilemiyorum. Şu an her şey karma karışık bir hal almış durumda. Şimdi buna deniz akvaryumu kurduğumda bu gerçekten çok güzel gösterir içindeki canlıları. Buna da kursam güzel gösterir ama dediğim gibi litre hacmi ufak. Bu nedenle büyük akvaryuma kurmaya karar verdik. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl bir şey yapacağız. Sizlerle beraber belki bir fikir alışverişimiz de olur. Siz hangisini isterdiniz? Küçüğe mi kuralım yoksa büyüğe mi kuralım? Bir bakalım isterseniz yorumlarda. Belki daha farklı fikirler gelir. Cam yaptırayım desem o şekilde de olmaz. Çünkü elimde zaten 3 tane akvaryum var. Ben de birini kullanmak istiyorum. İçindeki bitkileri, vatozları falan sattık. Amasya'dan İsmail arkadaşımız satın aldı. Bayağı karides balık, işte moslar, işte yatı köküne sarılı anibiaslar falan hepsini sattık. Tuz paramız çıktı bir nevi.
Yani fazla bir masraf yapmamış gibi görükebiliyoruz ama bayağı bir masraf yaptık. Aman sakın çaktırmayın. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl bir şeyler bekliyor olacak. En azından kumu, kayaları bir koyup bir tasarım yapmaya çalışacağım. Kayalara da ayrı deniz tutkalı almam gerekiyor sanırım. Yapıştırıp bir tasarım yapmak istiyorum. En azından şöyle ortadan Y şeklinde bir tasarım yapmak istiyorum ki mercanları böyle üst üste koyabileyim. Onun için de ayrı bir şeyler düşünüyorum. Yapıştırıcıyı bulmam lazım. Öncelikli olarak videolarda görüyorum farklı yapıştırıcılar var ama Japon yapıştırıcısı falan kullanmak istemiyorum. Bir de şunu fark ettim. Çekim yaparken elim çok titriyor. Buna bir türlü engel olamadım. Kusura bakmayın şimdiden. Yine fikir vermek isterseniz lütfen deniz akvaryumu hakkında yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizlerden gelecek fikre göre daha güzel bir şeyler yapmaya da çalışabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.